Buyur babam.
Oturmayacağım. Dışarıda bekleyin. Baba ile oğul arasındaki ilk kural neydi Davut?
Söz dinlemek.
Sana Sarp'ı yanına al dedim. Niye almadın Davut? Niye sözümü dinlemedin Davut?
Şimdi babam şöyle.
Baba yok, baba yok, baba yok. Artık baba oğul değiliz biz. Söyle. Sarp'ı o halde nasıl bırakıp gittin? Bulsalardı neler olacağını hiç düşünmedin mi? Düşündün tabii. Düşünmez misin? Sen zehir gibisindir. O vakit başka bir sebebi olmalı. Gel onu söyle bana.
Bıraktım. Çünkü yaşamayı hak etmiyor.
Ya, niyeymiş?
Elindeki silahı kaptıran adam yaşamayı hak etmez.
Buna sen mi karar vereceksin?
Babam.
Baba yok! Baban değilim artık. Çünkü aramızdaki ahdi bozdun sen. O polis gördü mü seni? Tanır mı?
Görmedi. Ama peşindeyim. İlk fırsatta bulup tanıtacağım kendimi ona.
Yok öyle bir şey Davut. Yok öyle bir şey. Düşmeyeceksin peşine. Yaptığının bir cezası olacaktı. Bunu sen de biliyordun.
Eyvallah.